Beşinci ünite değerlendirme sınavı soru bir. Sabit hacimli bir kapta sabit sıcaklıkta gerçekleşen tepkimenin hızını verilenlerden hangilerinin değişimiyle takip edilebilir? Bize verilen tepkimede başlangıçta reaksiyona girenlerde renksiz renkli, daha sonra renksiz olmuş. Yani renk değişimiyle tayin yapılabilir. Basınç, basınç değişimine baktığımızda şimdi sabit hacimli, o zaman V sabit. Aynı şekilde sıcaklık da sabitmiş. P, V, N, R, T'yi yazdım. Sabit, sabit, hacim de sabit. Mol sayısı arttıkça basınçta da değişim olur. Dolayısıyla girenler ve ürünlere baktığımızda basınç de, mol sayısı değişimi varsa basınç değişimiyle tayin yapılabilir deriz. Ama kat sayısı bir, kat sayısı bir, iki mol sayısı var, iki mol sayısı var. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. İletkenlik, iletkenlikte herhangi birinde iyon olması gerekiyor. Bakıyoruz hiç iyon halde madde yok. Dolayısıyla iletkenlikle de tayin yapılamaz. Cevabımız A şıkkı. İkinci sorum. iki litrelik bir kaptaki C O iki gazının mol sayısının zamanla değişimi grafiği, grafikteki gibidir. Tepkimesine göre yüz seksen saniyede sorularının yanıtları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle mol sayısı değişimine baktığımızda bir nokta sekiz eksi sıfır virgül altı kadardır. Burada maddenin yani karbondioksit gazının değişim miktarıdır. Mol sayısıdır diyebiliriz. O zaman şöyle biraz aşağı inip tepkimemi yazacak olursam karbon katısı artı C O iki gazı iki C O'yu oluşturmuş. Şimdi başlangıçta bir nokta sekizmiş C O iki gazı. bir nokta sekizden sıfır virgül altı kadar kalmış. bir nokta sekizden sıfır virgül altı kadar kalması için bir nokta iki harcanması gerekir. Katsayıları aynı olduğu için bir nokta iki karbondan harcanacak. Katsayısı iki katı iki nokta dört C O'dan oluşacak diyebiliriz. Birinci soru için harcanan karbon katısı kaç gramdır? Harcanan karbon katısında N eşittir M bölü M A yazıyoruz. Buradan bir nokta iki çarpı on iki eşittir kütle. Kütlesi on dört nokta dört bulunur. on dört nokta dördü hemen şıklardan işaretliyoruz. İki şık eledik. İkinci soruya bakıyoruz. C O gazının ortalama oluşma hızı mol bölü litre dakikadır. C O gazının oluşma hızına baktığımızda mol bölü litre dakika olarak yazacağız. Dakikayı bize söylemişti.
yüz seksen saniye yani üç dakikadır. E, o zaman moldeki değişimi iki nokta dört bölü hacmi iki çarpı dakikası da üçtür. Buradan cevabım sıfır virgül dört olarak bulunur. Yani e, cevabımız şuradan hemen işaretledim, B seçeneğidir diyoruz. Üçüncü soru. İdeal pistonlu bir kap vermiş, tepkimeyi yazmış. Tepkimesi şekildeki ideal pistonlu kapta bir miktar X gazı ile başlatılıyor. Sabit sıcaklıkta gerçekleşen tepkimenin sonucunda pistonun B noktasına geldiği görülüyor. Buna göre tepkime ile ilgili sonuçlardan hangileri çıkarılabilir? Şimdi ideal pistonlu kapta biz itekledikten sonra B noktasına pistonu çizdik. Peki bu durumda ideal pistonu da sabit sıcaklık dedi, hacmi de sabit dedi. N büyüktür M. Şimdi hacim azaldı. Hacim azaldığı için N büyüktür M ifadesi doğrudur. Tepkimenin hızı sabit hacim ve sabit sıcaklıkta basınç artışı ile ölçülebilir. P V N R T'yi yazdık. R, R sabit, Rydberg sabiti. Sabit sıcaklık dedi, sabit hacim dedi. E, kabım ideal pistonlu, dolayısıyla basınç artışı ile ölçülebilir. Bu ifade yanlıştır. Zaten M küçük olduğu için basınç azaldı diyoruz. Dolayısıyla, yani daha doğrusu mol sayısı azaldı diyoruz. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Üçüncü öncüle bakıyoruz. Egzotermiktir demiş. Sabit sıcaklıkta gerçekleşen reaksiyon olduğunu söylüyor. E, sıcaklığım sabitse egzotermik olduğunda yani B konumuna geldiği görülüyor. Piston B konumuna indi, yani azaldı. E, azaldığı için egzotermiktir ifadesi de yine yanlıştır. Cevabımız A seçeneği yalnız birdir. Dördüncü sorum. X maddesinin belli bir sıcaklıktaki kinetik enerji dağılımı aşağıdaki gibidir. Bu X maddesinin tepkimesi ile iki ayrı durumdaki aktifleşme enerjileri E A bir ve E A iki'dir. Bu durumlardan biri katalizörsüz, diğeri katalizörlü olduğuna göre yargılardan hangilerinin doğru olması beklenir? Öncelikle her iki durumda da etkin çarpışma sayısı birbirinden farklıdır. Çünkü biz bu tarz sorularda hemen altında kalan alanlara bakıyoruz. İkisi için de E A bir tane geçen tanecik sayısı, E A iki'de ise geçen tanecik sayısıdır. Eşik enerjisini geçen tanecik sayısı olarak ifade edebiliriz. Her iki durumda da etkin çarpışma sayısı birbirinden fazla, farklıdır. Neden? Çünkü geçen tanecik sayısı birbirinden farklıdır. İkincisi E A iki katalizörlü tepkimenin eşik enerjisidir. E A iki değil, E A bir katalizörlünün eşik enerjisidir. Katalizörlüğü pozitif katalizörü kullanma mantığımız tanecik sayısını arttırmaktır. Eşik enerjisini geçen tanecik sayısını arttırmaktır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. E A bir olması gerekirdi. Eşik enerjisi E A bir olan tepkimenin hızı daha büyüktür. Evet, eşik enerjisi E A bir olduğunda, yani şurası olduğunda tepkime hızı daha büyüktür. Eşik enerjisini geçen tanecik sayısı daha fazladır diyoruz. Yani cevabımız D seçeneğidir. Beşinci soru. Tepkimesinde başlangıçtaki ve beş dakika sonundaki maddenin mol sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre en küçük tam sayılarla denkleştirilmiş tepkime denkleminde, e, katsayılarını sormuş, hangileri doğrudur diyor. Öncelikle bize verilen başlangıç ve beş dakika sonundakiyle bir denklemini yazalım. Reaksiyonunu yazalım. Reaksiyonu yazdıktan sonra değerleri kontrol edelim. A ve B reaksiyona girmiş, C'yi oluşturmuş. A artı B C'yi oluşturmuş. Peki katsayılarına bakarak başlangıçta A'dan dört, B'den üç, C'den yokmuş. beş dakika sonunda beş dakika sonunda ise A'dan iki mol kalmış, B'den iki mol kalmış, C'den iki mol oluşmuş. O zaman şurası artı ikidir. B'den bir kadar kullanmışız, A'dan iki kadar kullanmışız. Burada kullandığımız miktarlardan katsayılarını yazabiliriz. Bu durumda A'nın katsayısı iki, B'nin katsayısı bir, C'nin katsayısı ikidir. E bize verdiğinde en küçük tam sayılarla denkleştirilmiş tepkime denkleminde A iki, B bir, C ikidir demiş. Evet, bu ifade doğrudur. Yukarıda denklemde yerine yazdığımızda. Ee, en küçük tam sayılar kısmını unutmuyoruz. Eğer sadeleşebilseydi sadeleştirip yazacaktık. İkinci öncülde bu süre içinde A gazının ortalama harcanma hızı sıfır virgül iki mol dakikadır. Şimdi ortalama harcanma hızı için ne yapacağız? Delta derişim bölü delta zaman. Delta derişimi, derişimi ikidir bölü beşten sıfır virgül dört olur. Bu ifade yanlıştır. B'nin ortalama harcanma hızı C'nin ortalama harcanma hızına eşittir. B'nin katsayısı bir, C'nin katsayısı iki, ikisi birbirine eşit değildir. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Altıncı sorum. Gaz fazında gerçekleşen kademeli bir tepkime için aşağıdaki grafik verilmiştir. Buna göre verilen ifadeleri doğru ya da yanlış olarak sıra ile işaretlenmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru gösterilmiştir? Birinciye bakıyoruz. Katalizör ikinci adamın eşik enerjisini düşünerek tepkimeyi hızlandırır. Katalizör kullanmadaki amaç eşik enerjisini düşürmekti. Dolayısıyla daha aşağı çekebilir. Bu ifade doğrudur.
İkincisi sıcaklık A değerini etkiler. Sıcaklık A değerini etkilerde sıcaklık delta H değerini değiştiriyordu. Dolayısıyla buradaki A delta H değeridir. Yani sıcaklık A değerini etkiler. Bu ifade doğrudur. İkinci adımın delta H'ı A artı B'dir. Delta H'ı bulurken ürün eksi girendi. Ürün eksi girenden yazdığımızda eksi A artı B deseydi bu ifade doğru olacaktı. Bu ifade yanlıştır. Doğru doğru yanlış. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Yedinci sorum. Tepkimesi için hız bağıntısı şeklindedir. Buna göre bu tepkime ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Mekanizmalıdır. Öncelikle bize verilen denklemle hız denklemi birbirinin aynısıysa biz bunun mekanizmalı olmadığını söyleyebiliriz. Ama kontrol ediyorum, birbirinin aynısı değil. Dolayısıyla bu denklem mekanizmalıdır. Bu ifade doğrudur. Trimolekülerdir. üç değil dörtlüdür. Dikkat ed- ediyorum. Burada da bir katsayısı var. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Katalizör kullanılırsa hız sabitinin birimi değişebilir. Hız sabitini katalizör etkiliyordu. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Cevabım bir ve üç C şıkkıdır. Sekizinci soru. Yukarıdaki tepkimelerin, tepkimelerin aynı koşullardaki hızları küçükten büyüğe doğru sıralanışı nasıldır? Hız tayini yaparken etkin çarpışması gereken madde arttıkça hız azalır. Dolayısıyla ikinci öncülde daha çok çarpışması gereken madde vardır. En küçük iki olacak. Sonra zıt yükler varsa zıt yükler daha hızlı gerçekleşir. Dolayısıyla üç küçüktür bir olacak. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Dokuzuncu soruda aynı sıcaklıkta gerçekleşen tepkimesine ait deney sonuçları aşağıdaki gibidir. Buna göre ya yukarıdakilerden hangileri bulunabilir? Öncelikle X'i sabit tutup Y'yi iki katına çıkardığımızda hız dört katına çıkmış. Dolayısıyla Y'nin karesi kadar etkilemiş hızı. Eşittir. Bu sefer Y'yi sabit tutalım. bir ve ikinci deneye bakalım. X iki katına çıkmış, hız iki katına çıkmış. O zaman X kadar etkiler diyoruz. Hız denklemini bulduk. Hız denkleminden tepkime derecesini bulabiliriz. Hız ifadesini bulabiliriz. Aynı sıcaklıkta hız sabitini bulabiliriz. Buradaki değerleri yerine yazdığımızda hızı biliyoruz. X'in Y'nin derişimini biliyoruz. Dolayısıyla K'yı da bulabiliriz. Doğru cevabımız E seçeneğidir.
Onuncu soru. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinin hızı belirtilen nitel ölçüm bilgisiyle ölçülemez? A şıkkında basınç azalması dedi. P V N R T'yi yazdık. Bakıyorum mol sayıları basıncı demek diyebiliriz. Burada bire dörde iki olmuş. dörde iki evet azalmış. Dolayısıyla tayin yapılabilir. B şıkkı iletkenlik artışı. Başlangıçta iyon yok ama ürün kısmında iyon var. İletkenlik artışıyla tayin yapılabilir. Üçüncüsü renksiz, mor renksiz, renk açılmasıyla yani artık renksize döndü, tayin yapılabilir. Dördüncüsü D şıkkına bakıyoruz yani. İletkenlik artışı demiş. Dikkat edelim, başlangıçta iyon var, artık ürün kısmında iyon yok. Artışı değil azalışı olacaktı. Doğru cevabımız D seçeneğidir. on birinci soru. Kapalı bir kapta gaz fazında gerçekleşen tepkimenin hızı aşağıdaki özelliklerden hangisinin izlenmesiyle kesinlikle ölçülemez? Kapalı bir kapta gaz fazında. Kapalı kaptaysa reaksiyona girenler ve ürünlerin kütle değişimi olmaz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği kütledir. Karşılıklı kütleleri toplamı birbirine eşittir diyebiliriz. on ikinci soru. Tepkimesinin hız sabiti K birimi litre bölü mol saniyedir. Buna göre bu tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Tepkime hızı zamanla azalır. Reaksiyon egzotermikmiş. Dolayısıyla reaksiyon gerçekleştikçe başlangıçtaki hızdan daha az olacak. Doğru. Tepkime ikinci derecedendir. Hız sabiti birimini yazarken tepkime derecesi eksi bir yazıyorduk. Katsayıları bir bir olduğu için tepkime ikinci derecedendir. Doğru. En az iki basamaklıdır. Bize verilen denklemle hız sabiti aynı olmadığı için, daha doğrusu hız sabiti biriminin katsayısı aynı olmadığı için tepkime en az iki basamaklıdır. Bu ifade de doğrudur. Tek basamaklıdır. Şimdi burada reaksiyon için şunu da düşünebilirim. Mesela X katı, katı diyebilirim. X maddem katı olsun. E, hızda yazılmıyordu. Dolayısıyla tek basamaklı da olabilir. Soru da kesinlikle yanlıştır ifadesi sor-, soruyor. Yani olabilir, olabilir diyebiliriz bu ikisi için. E seçeneğine baktığımızda sıcaklık artarsa eşik enerjisi azalır. Sıcaklık artarsa eşik enerjisi azalmak yerine eşik enerjisini geçen tanecik sayısı artar. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir.
on üçüncü soru. Yukarıdaki ifadelerden doğru ise D, yanlış ise Y olarak hatasız olarak sıralandığında aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Aktifleşme enerjisinin sayısal değeri her zaman pozitiftir. Evet, aktifleşme enerjisi negatif olamaz. Doğru. Her çarpışma etkin olmayıp ürünle sonuçlanmayabilir. Etkin olmayan çarpışmalar da vardır. Ürün oluşmaz. Doğru. Eşik enerjisi yüksek olan tepkimeler yavaştır. Eşik enerjisi ne kadar yüksekse eşik enerjisine ulaşmak zor olacağı için tepkime yavaş gerçekleşir. Doğru. Aktifleşmiş kompleks çok yüksek enerjili olup kısa ömürlü ve kararsız bir yapıdadır. Evet, ürün oluşurken ara ürün dediğimiz aktifleşmiş kompleks oluşur. Yüksek enerjili, ömrü kısadır. Bu ifade de doğrudur. Hepsi doğru olacaktı. Cevabımız D seçeneği. on dördüncü soru. Tepkimesinin hız ifadesini vermiş. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Molekülerite üçtür. bir katsayısı, ikisi toplam üç, evet doğrudur. Derecesi ikidir. Derecesi hız sabitinden bulunur. İkisinin toplamıdır. iki doğru. Mekanizmalı tepkimedir. Hız denklemi ile verilen denklem uymadığı için, aynı olmadığı için mekanizmalıdır. Bu ifade de doğrudur. En az iki tane geçiş kompleksi bulunur. Burada en az iki tane geçiş kompleksi dediği iki tane ara ürün oluşması. Yani daha doğrusu şöyle, reaksiyonun diyelim ki bu net denklem olsun. Ee, burada da yavaş olsun. Yavaş, hızlı, net olmuş olacak. İki geçiş olması gerekir. Bu ifade de doğrudur. Tepkime sırasında ara ürün bulunmaz. Yanlıştır. Neden? Çünkü tepkimem tek basamakta gerçekleşmiyor. İki basamakta gerçekleşirken oluşan ürün tekrar harcanacağı için ara ürün bulunmaz ifadesi yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir. on beşinci soru. Tepkimesinin hız bağıntısı verilmiş. Buna göre bu tepkime ile ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur? Mekanizmalıdır demiş. Tepkime mekanizmalıysa hemen kontrol ediyorum. Denklemle hız sabiti aynı mı? Değil. Mekanizmalıdır ifadesi doğrudur. Hız sabitinin birimi litre bölü mol saniyedir. Bunu kontrol edelim hemen. Demiştik ki biz K için litre bölü mol saniye üzeri n eksi bir'di. N eksi bir tepkime derecesi eksi bir'di. Yani iki eksi bir'den bir gelir. Aynı ifadedir. Doğru. Y yavaş adımda yer almaz. Y yavaş adımda yer almasaydı hız denklemine yazılmazdı. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabım iki, bir ve iki C şıkkıdır.
on altıncı soru. Gaz fazında gerçekleşen bir tepkimenin adımları şu şekildedir. Bu tepkimeyle ilgili Z ara üründür. Yargılanan hangileri doğrudur demiş. Öncelikle bize verdiği ara ürünü bulabilmek için net tepkimeyi yazalım. Net tepkimeyi yazarken sadeleşen ara ürün olmuş olacak. Karşılıklı Z'ler geldiği için sadeleşti. Z ara üründür. Bu ifade doğru. Peki net tepkimede iki x artı iki y üç T'yi oluşturmuş. Şurada üçüncü öncülde net tepkimeyi vermiş. Evet, bu ifade de doğrudur. Hız ifadesine bakalım. Hız ifadesi yavaş basamağa göre yazılır. Yavaş basamağın giren kısmına göre yazılır. K çarpı X derişimi çarpı Y derişiminin karesidir. İkinci öncülle aynı değildir. İkinci öncül yanlıştır. Cevabım bir ve üç D seçeneğidir. on yedinci soru. Tepkimesi tek adımda gerçekleşmektedir. Tepkimenin hız sabiti K eşittir sıfır virgül bir litre bölü mol dakikadır. Tepkime hızını vermiş bize. X iki gazının derişimi kaç molardır demiş. Tek adımda gerçekleşiyorsa biz bunun hız bağıntısını hız eşittir K çarpı X iki üzeri A olarak yazabiliriz. Peki K değerini biliyorum, sıfır virgül bir çarpı X iki üzeri A bölü sıfır bir eşittir dokuz çarpı on üzeri eksi beş olmuş olacak. Buradan X iki üzeri A dokuz çarpı on üzeri eksi dört, cevabım ise X iki derişimi ise sıfır virgül sıfır üç olarak bulunur. Yani C seçeneği. on sekizinci soru. Tepkimesi ile ilgili çarpışmalar şekildeki gibidir. Buna göre bu olay ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Çarpışma uygun doğrultuda olmuştur. Evet, ürün oluştuysa çarpışma uygun doğrultuda gerçekleşmiştir. Bu ifade doğru. Bize verdiği madde aktifleşmiş komplekstir. Aktifleşmiş kompleks ürün oluşturmadan hemen önceki halidir. Dolayısıyla şurada ürün oluşmadan önceki hali doğrudur. Olay süresince kinetik enerji, potansiyel enerji, kinetik enerji dönüşümü olmuştur. Reaksiyon durağan olduğunda, yani aktifleşmiş kompleks kısmında potansiyel enerjisi artmıştır. Diğer iki kısımda ise kinetik enerjiye dönüşmüştür. Evet, bu ifade de doğrudur. Tepkimesinin enerjisi reaksiyon için yeterlidir. Enerji reaksiyon için yeterli olmasaydı ürün oluşmazdı. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Tepkime için başka bir çarpışma olasılığı yoktur. Bu ifade yanlış. Şurada çarpışırken bu şekilde vermiş.
Tam tersi şekilde oksijenden de çarpışabilirdi. Burada çarpışma doğrultusunu değiştirdiğimizde oluşan ürün değişecekti. Dolayısıyla E şıkkı yanlıştır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. on dokuzuncu soru. Aşağıdaki tabloda denkleştirilmemiş tepkime denklemleri ve tepkimelerin hız bağıntıları verilmiştir. Buna göre gaz fazında gerçekleşen tepkimeler en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde tepkimelerden hangileri tek basamakta gerçekleşir? Yani tepkime ile hız bağıntısı aynı olsun diyor. Tepkimeler denkleştirilmediyse hemen denkleştirme yapalım. Klorun katsayısı ikiymiş. O zaman buranın katsayısına iki yazıp şuraya da iki yazıyoruz. Artık birinci tepkimem denk. Kontrol ediyorum. N O C L'nin karesi olacak hız bağıntısı. Doğrudur. İkinciye bakıyorum. Katsayısını iki yazdığımda evet tepkimem artık denk ama hız bağıntısı ve N O ikinin karesi olması gerekiyordu. Burada N O yazmış. Dolayısıyla tepkimem tek basamakta gerçekleşmiyor. Üçüncüye bakıyorum. Katsayısı iki N'in buraya iki yazdım. Oksijen iki oldu. Buradaki oksijene de iki yazdım. Hidrojene de artık dört yazmam lazım. Peki burada hız sabitim nasıl olacak? N O'nun karesi H ikinin dördüncü kuvveti olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu ifa dört değil, şurası iki olacak. H ikinin karesi, karesi olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu ifade hız ifadesiyle denklem aynı olmadığı için yanlıştır diyoruz. Cevabımız yalnız bir A şıkkıdır. yirminci soru. Sabit hacimli kapalı bir kapta tek basamakta gerçekleşen tepkime ile ilgili buna göre tepkime hız bağıntısı aşağıdakilerin hangisidir? İki tane bize bilgi vermiş. Bu bilgilerle hız bağıntısını bulmamızı istiyor. A'nın derişimi sabit tutulup B'nin derişimi iki katına çıkarıldığında hız dört katına çıkıyor. B'nin derişimi iki katına çıkarıldığında hız dört katına çıkıyorsa B'nin karesi kadar etkileyecek. İkinciye bakıyorum. B'nin derişimi yarıya indirilip yani B'yi biz B bölü iki yazarsak A'nın derişimi, B'yi kare olarak bulmuştuk zaten. A'nın derişimi de dört katına çıkarılırsa hız on altı kat artıyor. Şimdi B yarıya düştüğü için bir bölü dört azaltacak ama toplamda on altı kat artacak. Yani A için biz şuradaki katsayıyı n dersek n üç olsa oluyor mu? Evet. A'nın B'nin karesi A'nın üçüncü kuvveti olduğunda B yarıya inip A da dört katına çıkarsa hız on altı kat artıyor.
Dolayısıyla cevabımız, ya da şöyle hız denklemini yazalım. R eşittir K çarpı B'nin karesi çarpı A'nın kübü olmuş olacak. Cevabımız B seçeneğidir.